Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir, bir daha video çekeceğiz. Abi orada kim vardı bir bilseniz. Katil paylanço. Ramazan'la beni esir aldı abi. <laughs> Ramazan şimdiden konuşuyor lan. O zaman korkma korkma. Biraz abi sen de artık.
Dikkat dikkat. Ya şunu, şunu, şunu. Işık değil, ışık değil.
<laughs> Tamam abi bir şey, şey mi?
Iş. Aa, şu, şu.
Defol git.
Ya bilmiyorum, nereye gidiyorsun?
Ya abi gidersen git bize ne?
Gözüktü.
Abi bakın bisikletlerimiz burada. Bu manyak bilmiyorum, bu abi kral abinizin. Hadi şuraya doğru bir gidelim. Ne lan? Lan? Ne diyor lan bu?
Lan orada bir şey var lan.
Lan?
Bakayım lan.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. Kral bak orada da birisi vardı geçen gün. Ne yapacağız kral? Kral ne yapacağız?
Lan dur dur.
Kral bir bakalım orada birisi var mı?
Gördüm yüzünü.
Hı? Kimin yüzünü gördün? Manyak mısın sen? Ne gördün?
Kim?
Manyak. Manyak manyak konuşma.
Kim lan o?
Nerede lan? Oğlum ya buraya gitti ya buraya gitti. Şuraya bakalım bir. Lan. Orada ha, anne Binnur geldi. Binnur. Hayır niye geldin sen?
Bilmiyorum. Ya bir şey gördük biz.
Hani seni kaçırdın falan diyordu birisi.
Bilmem.
Abim yoksa sen hani şimdi akşam oldu ya tam uyurken acaba seni birisi oraya mı götürdü?
Hiç bilmiyorum.
Allah Allah.
Lan kim yaptı onu?
Allah Allah. Abi şuraya doğru gitti. Sen tek gitti. <laughs> Ramazan bırak bırak. O benim şeyim. Gizli gizli bırak tamam.
Bir dakika, dur, dur, dur.
Hadi hadi benim. Hadi hadi benim git ya. Hadi Allah'tan korkuyoruz. Bir şey olmaz hadi. Hadi kral. Hadi kral yaparsın sen. Hadi kral. Hadi king. Hadi kinglerin üçlüsü. Ramazan vallahi ben korktum oğlum ya. Kral git kral git. Tamam hadi biz sizi orada bekliyoruz. Gel. Hadi Ramazan gel oğlum gel. Hadi, hadi. Burası korkuyor lan manyak et. Kaç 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 kaç.
Kim lan o?
Lan.
Ne oluyor lan?
Lan. Ha? Ne oluyor? Kaç kaç abi abi kaç. Kaç diyor Binnur. Arkadaşlar dur, videoyu kapatmak zorundayız. Özür dilerim. Yani Binnur da burada bayılmışlar. Videoyu kapatıyorum. Polisi falan arayacağız abi. Hadi kapat.
Geliyor lan.